Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız için özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili yengeçlerin aklınızdaki kişi nasıl bir duygu durumda olacak Haziran ayı boyunca? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Sizlerden istediğim şöyle arkanıza güzelce bir yaslanın, derin bir nefes alın ve lütfen hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma iyice bir odaklanın sevgili burçtaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişi için kartlarımız nasıl bir rehberlik sunacak? Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin lütfen. Küslük, dargınlık yaşadığınız herhangi biri olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi onun niyetiyle dinleyebilirsiniz bu açılımı sevgili yengeçler. Evet, hazırsanız şöyle hemen aklınızdaki kişi niyetiyle kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp hattımdan ya da Instagram hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden bana ulaşarak gerek aklınızdaki kişiyle ilgili gerek başka bir konuyla ilgili benden açılım alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Şimdi aklınızdaki kişiye gelecek olursak Haziran ayında nasıl bir duygu durumda olacak dedik. Ona niyet açtık bu kartları. Şimdi burada bana der ki kartlarım, sevgili yengeçler, aklınızdaki kişi hayatınızda her ne pozisyondaysa çok arada kalmış. Bakın tahmininizden daha çok arada kalmış. Böyle bir seçim yapmaya çalışıyor. Bu konu sizinle de ilgili. Yani burada bir tercih miyim ben diye düşünmeyin. Bunu söylemek istemiyorum. Ama kafasını karıştıran bir şeyler var. Şimdi bu kişiyle sizin aranızda bir küslük, dargınlık olduysa bir kere üçüncü bir kişi buna sebep olmuş. Bunun altını çiziyorum. Böyle söylediğimde de hemen özellikle gönül ilişkisi ise bu yaşadığınız bu kişiyle başka biri mi oldu, beni aldattı mı diye düşünmeyin. Bunu kastetmiyorum. Evet, belki nadir de olsa bazılarınız için durum böyle de olabilir ama burada bahsettiğim şey sizin aranızda bir küslük, dargınlık varsa gönül ilişkisi olsun ya da olmasın fark etmez. Biri sizin aranıza çomak sokmuş. Yani biri fitnelik, fesatçılık yapmış ve maalesef ki aklınızdaki bu kişiyi size karşı biraz doldurmuş. Bunun arada kalmasını yaşıyor bu kişi özellikle. Yani hali hazırda bir dargınlık var diyelim aranızda. Aslında size gelmek istiyor.
Fakat o fitnecilik yapan kişi kimse onun sözlerinden de pek çıkamıyor. Onun etkisinden de pek çıkamıyor. Dolayısıyla böyle bir elim kolum bağlı diyor. Böyle size karşı bir eli kolu bağlı hissediyor. Şimdi küslük, dargınlık yoksa da aranızda bu duruma dikkat edin. Görüştüğünüz birisi ise bu Haziran ayında böyle bir tatsızlık yaşanabilir. Birinin bir araya fitne sokmasıyla bir anda karşı taraf kendini sizden bir geri çekebilir. O yüzden buna dikkat edin ve bu kişi, bu fitnelilik yapan kişi maalesef ki bu aklınızdaki kişinin aile bireylerinden biri olabilir. Göbek bağı olduğu aile bireylerinden biri olabilir sevgili yengeçler. O kişiye karşı siz eminim ki şu anda onun da kim olduğunu <laughs> tahmin ediyorsunuzdur. Biz yengeçlerin hisleri çünkü normal üstü hisler olduğu için eminim ki şu anda aklınızda o kişi gelmiştir. O kişiye karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ama bu artık görüşmediğiniz birisi ise, artık bu fitnecilik yapan yaptıysa, artık bu iş işten geçtiyse yine aile bireylerinden birinin buna sebep olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu kişi size karşı eli kolu bağlı hissediyor. Enerjisel olarak da bazı sıkıntıları var. Yani enerjisel olarak da böyle sıkıntıda olan biri olduğunu söyleyebilirim maalesef ki sevgili burçtaşlarım. Bu arada enerji deyince hemen bir hatırlatma, bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın, çok önemli çünkü. Zaten aklımdaki kişi açılımlarında bu bildiriyi yapıyorum. Fakat tam yeri geldi bence. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili yengeçler. İki kişi arasındaki uyumu arttırmak adına karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız, siz daha çok düşünmesini, özlemesini sağladığımız bir çalışma. Ama böyle söylediğimde bazen büyü gibi düşünülebiliyor. Kesinlikle böyle bir şey değil. Tamamen bir enerji, bir meditasyon çalışması. Çok da güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Hatta geri dönüşlerin bir kısmını yine Instagram'da Telveci Kız hesabımda paylaşıyorum. Öne çıkanlarda bulabilirsiniz. Göz atarsanız oradan fikir sahibi olabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımı da lütfen takibe alın. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum orada. Ara ara hediye seanslar veriyorum. O sebeple göz atarken takibe almayı da unutmayın sevgili yengeçler. Şimdi bu hatırlatmamızı artık yaptık ve kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi bu kişi ayrıca biraz böyle egolu ve kibirli bir kişi. Yani aklınızdaki insan her kimse hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa Egosuna yenik düştüğü zamanlar oluyor ve egosundan dolayı hatalar yaptığı zamanlar oluyor. Size karşı biraz böyle şu anda ego yaptığı durumlar var. Aranızda bir tartışma geçtiyse vesaire. Bir de arada böyle bir fitnecilik varken, fitnelik yapan birisi varken biraz daha böyle bir tık daha ego yapıyor ama aynı zamanda da size karşı öfkesi de var maalesef ki sevgili burçtaşlarım. Artık aranızda ne geçti, neler konuşuldu ya da neden kızıyor size, belki bir beklentisi var, onu mu karşılamıyorsunuz ya da bu böyle uzaktan uzağa beğendiğiniz birisi ise hiçbir şekilde renk mi vermiyorsunuz, harekete mi geçmiyorsunuz bilmiyorum. Ama bir yandan ego yaptığı durumlar varken bir yandan size karşı öfkesi de var. Bakın bu kişi size gelmek istiyor. Hayatınızda var olan birisi ise bile daha böyle bir yakınlık kurmak istiyor. Küslük varsa bunu bitirmek istiyor, bu bitsin istiyor. Beğendiğiniz birisi ise birlikte olmak istiyor. Bunu istiyor ama onu tutan, hem enerjisel olarak tutan hem maalesef böyle fesatlıklarla tutan durumlar var sevgili yengeçler. Hatta bakın zaman zaman hepimizde olan şeyler, bende de oluyor, eminim sizde de oluyordur. Böyle bir canımız sıkıldığında, bir kızdığımızda ya bırakayım her şeyi gideyim, her şeyi geride bırakayım, işte herkesi <laughs> geride bırakayım, bir uzaklara gideyim dediğimiz anlar oluyor. Eminim sizde de oluyordur. Bu aklınızdaki kişide de Haziran ayında bir olacak. Böyle bir kaçma isteği, gitme isteği, uzaklaşma, herkesten kopma isteği olacak. Ama tabii ki bunu yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kalması gerekiyor. Çünkü emek vermesi gereken şeyler var. İşi olabilir, okulu olabilir, ailesi olabilir, çevresi olabilir. O emek verdiği şeyler ve vermesi gereken şeyler onun yakasını pek bırakacak gibi durmuyor. Şimdi 3 tane daha kart çekeceğim. Bakalım son 3 kart bize ne anlatacak. Bu arada bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar ediyorum. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapma şansımız yok. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve mümkünse ay burçlarını mutlaka dinlesinler. Bu önemli bir hatırlatmadır sevgili yengeçler. Dediğim gibi ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi bakın son 3 kart da aslında çok benzer şeyler söylüyor. Bu kişi, yani aklınızdaki kişi haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bu kişi yani buna inandırılmış, sizinle ilgili yanıldığını Düşünülmesini isteniyor birileri tarafından. Ama içi başka bir şey söylüyor, dışı başka bir şey söylüyor. Sürekli bir muhakeme halinde. Bakın hayatında gerçekten önemli bir yerdesiniz, kıymetli bir yerdesiniz. Ama bu düşünceler, bu aklına sokulanlar, aklından geçenler, sizin aranızda yaşadığınız şeyler size gelmesini engelleyen şeyler gibi duruyor. Yani bakın ne olduysa şu anda aranızda. Şimdi ben burada genele hitap ettiğim için çok da detaya giremiyorum. Yani çok şimdi kişisel bir seans yapıyorsak daha detaylı konuşurum açıkçası ama genele hitap ettiğim için kelimelerimi de doğru seçmek zorundayım. Aranızda her ne geçtiyse o geçenler ya da geçme ihtimali olan şeyler onda bazı hüsranlara sebep oluyor gibi görünüyor sevgili burçtaşlarım. Eminim ki şu anda almanız gereken o mesajları almışsınızdır diye düşünüyorum. Ve bu açılımla ilgili şimdilik benden bu kadar efendim diyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Her şeyden önce burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sonrasında videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.